Antalya'nın ruhunu şekillendiren, kuşakları buluşturan, fikirlerin ortaya çıktığı efsanevi bir mekan olan Vatan Kahvesi'ndeyiz. Nüfus mübadelesinden önce Rum bir aile tarafından işletilen Leski Kahvehanesi, mübadeleden sonra Kesriye Mübadili Halim Bey'e devredilerek açılmıştır. Kahvehane 19. yüzyılın sonlarından itibaren kentin Yenikapı mevkindeki sur dışı alanların genişlemesiyle birlikte değişime uğrayan ve önemli yapılara ev sahipliği yapan cadde üzerine açılmıştır. Mübadeleyi takip eden dönemde Yeşil Antalya İstikbal Cumhuriyet Kıraathanesi olarak anılan kahvehane 1926 yılında Halim Bey tarafından alınarak Kesriye Kahvehanesi adını almıştır. 1927 yılında Halim Bey kahvehanenin adını Vatan olarak değiştirmiştir. 1985 yılı yani yıkılana kadar kahvehane bu adla anılmıştır. Antalya'nın en seçkin mekanlarından olan Vatan Kahvesi, dönemin valilerini, belediye başkanları ve Antalya'nın ileri gelenlerin önemli buluşma noktalarından biri olmuştur. 1985 yılında yıktırılan Vatan Kahvesi, Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek'in Karaalioğlu Kent Yaşam Parkı projesi kapsamında 21 Temmuz 2023 tarihinde aslına uygun olarak yeniden yaptırıldı. Eski yerinden biraz uzak olsa da ruhunu kaybetmeden geri dönmüş oldu. Yöresel gastronomi atölyeleri ve alternatif kafe hizmetiyle kültürel hafızayı yaşatmaya devam ediyor. Vatan Kahvesi sadece bir kafe değil, Antalya'nın kültürel mirasına sahip çıkan, geçmişle geleceği buluşturan bir yaşam alanı. Siz de buraya gelebilirsiniz.